Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba İşkolik izleyicileri, Sektörler Arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Konya Selçuklu'dan sektörün lider firması YEĞEN Motor ve Bisiklet Tamir Bakım Servisindeyiz. Yanımızda firmamızın sahibi beyefendi Arif Yeğen bulunmakta. Bakalım kendisi bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Arif Bey merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Şimdi çok kısa Arif Yeğen kimdir? Sektöre nasıl başladınız? Sizi bir tanıtalım şöyle bir.
1969 Konya doğumluyum.
Evet.
İlk okulu bitirdikten sonra, çıraklık, kalfalık döneminden sonra bu sektöre tamircilikle başladım.
Hı hı. Bu sektöre yani böyle çocukluğunuzdan beri bu iş içinde misiniz?
Çocukluğumdan beri bu
Bir merak mıydı sizinki bu iş? Peki toplamda şu anda kaç yıl oldu ustam?
30 yıldır resmi çalışıyorum.
Resmi olarak bir de çıraklık dersek 40 yıl sektörün içindesiniz.
Resmi olarak hemen 40 yıl var. Evet.
Peki şimdi burası neresi şu anda Konya'nın?
Burası Selçuklu Dumlupınar Mahallesi.
Dumlupınar Mahallesi'nde butik güzel bir işletmemiz var.
Evet.
Caminin hemen yanındayız. Şimdi neler yapıyorsunuz ustam burada? Tamir bakım işi dedik ama.
Burada genel olarak biz Mondial'in motosikletlerin yetkili servisini yapıyoruz.
Evet. Bir de bisiklet grubu var.
Bisiklet grubu da Ümit Bisiklet'in yetkili servisini yapıyoruz.
Burada tamir bakım işi var dedik.
Tabii.
Dışarıdan başka konuklar da gelip faydalanabiliyor mu buradan?
Biz o marka olarak seçmiyoruz.
Marka olarak fark etmiyor. Ustam ben şimdi motorum arıza yaptı. Sizi duydum, geldim buraya. Ne yapıyorsun önce? Nasıl bir yolu izliyorsun?
Bu önce biz şimdi gelen müşteriye bir hoş geldin, hayırdır, sıkıntınız nedir?
Şöyle o tamir aşamasını bir anlatalım. Bir dinliyorsunuz.
Yani bir dinliyoruz. Ondan sonra motorundaki sıkıntısına göre müdahale ediyoruz. Yani tabii hastaneye gittiği zaman doktor neyin var diyor, biz aynı şeyi yapıyoruz tabii.
Ama önce bir bakıyorsun değil mi ustam? Yani aynı şey. Tamam. Şimdi testi yaptık. Yani teşhisi koyduk. Sonra bir rakam anlaşma yapıyorsunuz herhalde.
Şimdi
Sende çünkü parçalar yok herhalde.
motorun şeyine göre, arızasına göre takriben bir rakam veriyoruz.
Bir rakam veriyorsun.
Bir de gün veriyoruz.
Hı hı.
Eğer yakın mesafede bitecek bir işse müşteriye otur diyoruz. O bir çay içinceye kadar biz onu hallediyoruz.
Hızlı bir şekilde.
Yoksa 2-3 gün, 5 gün duran motorlarımız oluyor.
Çünkü şimdi genç kardeşlerimize tavsiyeniz ne olur? Motorcu, böyle bu motoru seven, onlarla trafikte hareket halindeyken neye dikkat etsinler ustam?
En önce trafik kurallarına uyması lazım.
Evet.
İkinci, bu kaskı kasksız motora binmeyecekler.
İşte bu da önemli.
Plakasız motora binmeyecekler.
Evet.
Bu egzozlarını açmayacaklar. Biz bunlardan sıkıntı çektik. Yani hala çekiyoruz.
Şikayetler geliyor değil mi böyle artık?
Motorları orijinalinin haricinde büyütüp Yani drift mirif modellerini yapmayacaklar.
Evet. İnşallah ileride böyle farklı bir hizmetinizde tekrar buluşmak dileğiyle.
İnşallah.
Ağzınıza sağlık. Çok sağ olun.
İnşallah.
Evet değerli İşkolik izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi Konya Selçuklu'dan sektörün lider firması YEĞEN Motor ve Bisiklet Tamir Bakım Servisinden firmamızın kurucusu beyefendi ustamız diyelim Arif Yeğen'den aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyodan aktarıyoruz. Hoşçakalın.